Bugünlere gelelim mi hadi? Bu dönemin, hani şöyle böyle kısa kısa sorular sorayım size çünkü çok soru var.
Tabii, gelelim. Hı hı.
Sizce bu dönem, yani bu evde kal dönemi, bütün dünyanın yaşadığı bu dönem, liderliğe ihtiyaç duyuyor mu?
Hı hı.
Liderlere ihtiyaç duyuyor mu?
Kesinlikle duyuyor. Bence kriz ortamları daha fazla liderlere ihtiyaç duyuyor.
Peki.
Yani zaten liderlerin çoğu bizim tarihten bildiğimiz liderlerin de çıkış noktası bu kriz dönemleri. Ben hiç şöyle bir eğitim liderine de rastlamadım mesela. Hani nispeten tabii ki olmuyor değil, oluyor.
Hı hı.
Özellikle özel sektörde çok rastlıyorsunuz. Yani çok inovatif bir şey getirip kuruyor insanlar ve gerçekten o da bir liderlik. İnovatif bir okul başlatıyor mesela. Bu da bir liderlik. Ama biz çoğu zaman eğitim liderleri, ön plana çıkan eğitim liderlerini okuduğumuzda şunu görüyoruz. Çok kaybedilmiş neredeyse, çok kötü yönetilen, öğrencilerin öğrenmediği, disiplinin olmadığı bir okulda yeni bir müdür geldiğinde o eğer gerçekten liderliği gösterebiliyorsa, bir lider doğuyor diyoruz. Ve bunları konuşuyoruz çoğu zaman.
Evet.
Dolayısıyla kriz ortamlarında tabii ki liderlere ihtiyaç var.
Ve bu da son yıllarda gördüğümüz en büyük kriz. <chuckles>
Aynen öyle, evet. Dolayısıyla eğitimde insanları motive edecek, insanların umutlarını tekrar yeşertebilecek, aynı anda eğitimle ilgili süreçleri de yönetebilecek liderlere ihtiyacımız var. Bu en üstten en alta kadar. Tabii ki Milli Eğitim Bakanı olarak Ziya Hoca'nın da liderliği önemli. Bakanımızın da liderliği, Sağlık Bakanı'nın liderliği de önemli. Ama bir okul müdürünün liderliği, bir öğretmenin liderliği çok önemli. Dolayısıyla bunların hepsinin inisiyatif alması ve olumluyu vurgulayarak, olumlu hedefler ve vizyonlar koyarak insanları motive ederek o noktaya götürebilmesi lazım hepimizin.
Peki. Peki ben liderlikten bahsederken öğretmenlerime 3 tip liderlik olduğunu, bu döneme ait 3 tip liderlik görevleri olduğunu söylüyorum hep. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama ben diyorum ki işte bir tanesi öğrencilerine yapacakları liderlik. Dönem farklı bir dönem. Zaten anlatacakları klasik içerik değil. Mutlaka değiştirmeleri gerekiyor. Öğrencilerine yapacakları liderlik. İkincisi velilere yapacakları liderlik. Çünkü bir bayrağın ucunu Ziya Hoca'nın tanımıyla öğretmenlerine, ailelere verdi öğretmenler. Dolayısıyla öğretmenlere o bayrağı vermek yetmez. O bayrak konusunda onlara liderlik etmek gerekiyor.
Üçüncüsü de ve bence de en önemlisi ve ben o yüzden de burada özellikle burada sizi ağırlamak istedim. Öğretmenin öğretmene yapacağı, yani hani sanki akran öğrenmesi deriz ya biz buna kendi literatürümüzde öğrenciler için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunun gibi yine hani o meslektaş dayanışması içinde bir liderlik kavramından bahsediyorum. Ben böyle 3 tane şeyden bahsediyorum kendi verdiğim eğitimlerde ya da paylaşım sohbetlerinde.
Kesinlikle.
Siz neler eklersiniz hocam?
Ben o üçüncüyü unutmanızı umuyordum. Çünkü onun üzerine çok konuşacaktım ama olmadı.
Ya. <chuckles> Unutmadım, unutmadım hocam ama ben sizin söyleyeceklerinizden şimdi dehşet besleneceğim ve ben de kullanacağım onları.
<laughs> Evet. Şöyle, tabii ki bu süreçte değil sadece, normal okullar açık olduğunda, normal okul binası içerisinde olduğumuzda da öğretmenlerin liderliği çok önemli ve o dönemde de aslında tam olarak aynı şeyleri bekliyoruz.
Buyurun.
Yani o dönemde de öğretmenden öğrencilerine sınıf içerisinde liderlik etmesini bekliyoruz. Buna biz daha çok öğretime liderlik etmek diyoruz. Yani öğretim sürecine öğretmenin liderlik edebilmesi, sınıf içinde bir lider öğretmen olması. Bu öğrenciye yönelik liderlik. Tabii bunun rolü şu anda değişti. Oraya geleceğiz. Bunu sınıf içindeki bu liderlik rolünü öğretmen nasıl sınıf dışına ve bu uzaktan öğretim sürecine yansıtabilir? Buna geleceğiz. Bu öğretime liderlik etmenin dışında bir de tabii ki velilere liderlik etmek, diğer paydaşlara liderlik etmek, okulun bulunduğu bölgedeki diğer insanlara, oradaki dışarıdaki kantine, kantinde çalışanlara liderlik etmek, herkese, paydaşlara yönelik bir liderlik. Ve belki sizin de dediğiniz gibi ve öğretmen liderliği literatüründe en çok bahsedilen nokta öğretmenin öğretmene liderlik etmesi. Bu şu anlama gelmiyor. Bazı ülkelerde öğretmenler arasında formal bir ayrım var, ünvanlar var. Hani bizde bir dönem bazı ünvanlar çıktı ya, biz o süreci de çok iyi yönetemedik diye düşünüyorum. Yani baş öğretmen, uzman öğretmen ünvanlar verildi.
Hı hı, hı hı.
Ama bunlar maalesef işte maaşlardaki bir miktar artışla falan sınırlı kaldı. Bazı ülkeler şunu yapıyor. Mesela bizde zümre başkanlığı diye bir sistem vardı ama bu zümreler bizde çok iyi işlemez. Zümre tam olarak işlemez. Zümre sorumlusu olan öğretmen de tam olarak bir liderlik görevi her zaman göstermeyebilir. Ama bazı yerlerde bu daha formal bir ünvan. Zümre başkanıysanız departman chair diyorlar bazı yerlerde. Orada sizin ekstra görevleriniz vardır. Sınıf içine girip ders anlattığınız süreler azaltılır. Normal diğer öğretmenler 25 saat derse giriyorsa siz 10 saat girersiniz. Bunun dışında zümrenizdeki öğretmenler için mesleki gelişim faaliyetleri dizayn edersiniz. Onlarla birlikte çalışırsınız. Onların sınıflarını ziyaret eder, gözlem yaparsınız. Sonrasında birlikte öğretimi nasıl geliştireceğinizi tartışırsınız. Dönütler verirsiniz vesaire.
Olarak olan bir sistem değil ama bu şart da değil her zaman. Ben olsa iyi olur diye düşünüyorum ama şart da değil. İnformal olarak da en çok öğretmenler birbirlerinden öğreniyorlar.
Evet.
Yani yapılan tüm çalışmalar bunu gösteriyor. Öğretmenler okul müdürüne, müdür yardımcısına gitmekten ziyade genelde branştaşına gidiyor. Tecrübeli bir öğretmen arkadaşına gidiyor. Çay içerken teneffüs arasında bir soru soruyor vesaire. Burada okul yöneticilerinin şöyle bir rolü var. Okul müdürünün şöyle bir rolü var. Okul müdürü bu süreci kolaylaştırıcı bir rol oynamalı.
Evet.
Yani biz artık geçmişte olduğu gibi mesela öğretim liderliği kavramı vardı. Ben de çok çalıştığım bir kavram. Bu kavram neredeyse okul müdürünün tek başına okuldaki öğretimi geliştirebileceği, bütün öğretmenlerin derslerini izleyebileceği, onlara dönütler verebileceği, onların eksiklerini giderebileceği, okuldaki müfredatı geliştirebileceği bakış açısına dayalıydı. Ama biz daha artık buna çok fazla inanmıyoruz. Biz okul müdürünün öğretmenlerin birbirinden öğrenebilecekleri bir ortam yaratmasını, böyle bir mesleki gelişim topluluğu oluşturmasını bekliyoruz. Ve bu okul müdürünün göstereceği bir liderlik şu an bizim beklediğimiz. Öğretmenler ise burada kendi rollerini üstlenip dediğiniz gibi hep beraber öğrenme mantalitesini yerleştirmeleri gerekiyor.